Bizim seçimden önce bir görüşümüz vardı. Biz halen o görüşün arkasındayız bu arada. Engellilere yönelik, hayvan haklarına yönelik, toplumdaki kadınlarına yönelik birçok çalışmamız vardı. Hayvan hakları da hayvanların topluma entegre edilme meselesi de en önemli başlıklarımızdan biriydi. Bugün kendi ilçemden bahsedeyim, Siverek'te Atatürk heykeli dediğimiz yerde gece bu toplanan hayvanlar, bu toplanan köpeklerin sürü halinde orada dolaştıklarını ve topluma zarar verdiklerini görüyoruz. Biz seçimden önce birçok kez dile getirdik. Hayvanların bizim kadar bu dünyada yaşama hakları var. Biz hayvanlar ve insanları beraber yaşayacakları bir toplum oluşturmak zorundayız. Dediğim gibi Lütfü yetim öksüzdü. Bugün Lütfü'nün yerine Kuduz'dan vefat eden bir devlet büyüğünün çocuğu olsaydı, toplumda dediğimiz gibi bir siyasetçinin çocuğu olsaydı, bir ağanın, bir paşanın çocuğu olsaydı bu mesele bu kadar kısa süre içerisinde unutulacak mıydı? Ben biraz bunu özellikle yetkililerin yüzüne çarpmak istiyorum ki biraz daha bu konularla ilgili önlem alsınlar. Lütfü mimardı. Mimar arkadaşlarının çok güzel hazırladığı bir sorular şekli var. Lütfen seyircilerimiz ona bir göz atsınlar. Sağ olsun Şanlıurfa Barosu'nun birkaç dava talebi var. Yani dava edecekleri kurumlar var. Lütfen ona göz atsınlar. Lütfü yetim öksüzdü. Lütfü vefat etti. En azından bundan bir ders alıp bundan sonraki önlemlerimizi almamızı dile getiriyorum. Lütfü arkadaşımdı. Bu bana göre bunu dile getirmek bir borcum diye düşünüyorum. Biraz çarpıcı olsun diye böyle kameraya bakıp söylemek istiyorum. Dediğim gibi Lütfü yetimdi, Lütfü öksüzdü, Lütfü vefat etti. Çağ dışı bir hastalıktan. Umarım bundan ders alırız. Umarım söylemlerimizi dikkate alırlar. Umarım elinden geleni yapmaya çalışırlar. Ben onlar yerinde olsam kafamı yastığa koyup rahat uyumazdım. Onlar da elinden geleni yapsınlar. Bütün yetkililere sesleniyorum.